Evet arkadaşlar, şu an videoya geçmek istiyorsunuz ama bir dakika bekleyin. Ee, şimdi kanalımız yeni açılmıştır. Bir gün yirmi yedi Şubat iki bin on yedi tarihinde açılmıştır kanalımız. Genelde P C toplama rehberlerimiz bulunacaktır. Tabi ara sıra Minecraft vesaire gibi oyunları sizi rehber olacaktır. E, kanalımızın ismi P C Toplayan Efe, değiştirebilirim de arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Efe Güneş. Bu videomuzda sizlerle beraber P C toplama rehberimizde birinci bölümüyle karşınızdayım. E, bu P C toplama rehberimiz yaklaşık e, beş bin, beş bin, altı bin, beş bin arası bir şey olacak arkadaşlar. E, isterseniz başlayalım. İyi seyirler. E, arkadaşlar ilk önce kasadan başlamak en iyisi diye düşündüm. O yüzden Cooler Master Master Case beş beşi almayı düşündüm. E, hem güzel bir kasa olmasından ötürü şekli filan, içinde üç iki tane fan var ve çok güzel soğutuyor. Bir arkadaşım da var, ondan iyi, iyi biliyorum. E, gayet de memnun, ben de memnun kalacağınızı düşünerek bu kasayı seçtim size. Şimdi anakarta geçelim. E, arkadaşlar anakart M S I H iki yüz yetmiş Gaming Pro Carbon Intel H iki yüz yetmiş soket e, bin yüz elli bir D D R dördü seçtim. E, çok güzel bir anakart arkadaşlar. Ben gayet memnunum bu anakarttan. Size hiçbir sorun çıkartacağını düşünmeyerek e, bunu verdim. Şu anki fiyatı Vatan Bilgisayar'da yedi yüz yedi T L. Kasanın da fiyatı beş yüz otuz altı T L. Ee, arkadaşlar şimdi ekran kartına geçelim. Ekran kartı olarak M S I GeForce G T X bin elli Ti dört G B'lık almak istedim. Overclock edilebiliyor. E, gayet güzel bir anakart arkadaşlar. E, G T A beşi kaldırabilir belki yani. E, bir altmış yirmi elli F P S alabilir. Ben eskiden dokuz yüz ellide dokuz yüz seksende bile otuz yirmi beş F P S rahat alıyordum. Sabit otuz alıyordum. Bunda da sabit elli falan al-, al-, alabilirsiniz. E, bunun Vatan Bilgisayar'daki fiyatı sekiz yüz lira. Gayet uygun ve hakkını veriyor. E, şimdi işlemciye geçelim. Evet arkadaşlar, işlemcimize Intel Core i beş yedi bin altı yüz soket. Tabi siz isterseniz i yedi alabilirsiniz. Bütçeniz daha fazlaysa ya da artırabiliyorsunuz. Benim işlemcim oyunlar için biçilmiş kaftan. Parasını yüzlerce kez ödemiş bir işlemci, gayet güzel. Overclock edilebiliyor. Ee, yine ben anakart uyumasına dikkat ettim. Soket bin yüz elli bir aldım ikisini de.
E, birbirine uyuyor arkadaşlar. Siz de bana güvenmiyorsunuz. Aşağıdaki linklerden tekrar bakabilirsiniz. Şimdi RAM'lara geçelim. RAM olarak da Corsair on altı gigabayt iki çarpı sekizin Vengeance L E D kırmızıdan aldım. Söyleyemiyorum, söyleyemiyorum o kadar güzel arkadaşlar. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi bu ledler kırmızı. Yani parlıyor arkadaşlar yani. Taktığımızda ışık çıkıyor ve kendi soğutucusu var. Ee, on altı gigabayt bize yeteceğini düşünüyorum. Hatta artabilirsiniz. Siz isterseniz arttırabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi hard disk alıyoruz. Hard disk olarak iki terabayt düşündüm. Ee, iki terabayt artabilirdi arkadaşlar bize. Size yetmezse tabi oyuncu bilgisayarı topladığınız için iki terabayt yetmeyebilir. Siz de üç dörde çıkabilirsiniz. dört fazla olur da üç ideal sizin için. Ee, şimdi S S D için S S D olarak Samsung'un beş gigabaytlık gigabaytlık yedi yüz elli Evo SATA üç nokta sıfır okuma beş yüz kırk yazma beş yüz yirmi seçtim. Çok güzel bir S S D arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. YouTube'da yeniyim ama bana güvenebilirsiniz. Tabii sizin bütçenizi arttırabiliyorsanız sekiz yüz Evo alabilirsiniz. dokuz yüz Evo çok gereksiz olur çünkü fiyatı gerçekten fazla biraz bunun. E ben kullanıyorum ve e, memnunum bundan. Eski videosunda bundan vardı. Yani çok tavsiye ediyorum herkese. Bunları alabilirsiniz. Şimdi Corsair'in R M X serisi seksen Plus Gold yedi yüz elli voltluk full modüler güç kaynağını seçtim arkadaşlar. Gayet memnunum. Ee, evet arkadaşlar, e, bu güç kaynağı sizi size artabilir de yetebilir de. Siz tabi seçtiğiniz e, kasayı yedek, yani nasıl anlatsam, geliştirmek istiyorsanız sekiz yüzlere çıkabilirsiniz ama ben bu size yeteceğini düşünüyorum. Tabi e, ben e, çocuğum normalde. Yani ben bunu size yeteceğini düşünüyorum. Siz yetmeyeceğini düşünürseniz en yakın vatan bilgisayarına ya da bakışlı bilgilerden yardım alabilirsiniz. E dediğim gibi e, beş bin altı bin arası bilgisayar toplama rehberi e, çok, yani nasıl desem, güzel bir rehber oldu düşünüyorum. Parçaların toplamı bugün on, on yedi Şubat iki bin on yedi. E, dolar şu an e, dolar aldı başına gidiyor arkadaşlar. Dolar şu an üç altmış yedi düşmüş. Geçen hafta bir yetmiş beşti. Dolar düşüyor. Bilgisayar alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sistemin şu anki fiyatı toplamı beş bin yedi yüz elli dört T L. Yani iyi bir fiyatı, bence hakkını vereceğini düşünüyorum. Ee, bu videomuzu burada bitirelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Crash, boom, bang, you're so beautiful.
Whoa, whoa. I'm gonna make you say, oh my God.